Sağlığın ve güzelliğin gizli hazinesi. İncir çeşitleri. İncir, en eski meyvelerden biridir ve dünya genelinde yüz, yüzlerce çeşidi bulunur. Genel olarak taze incir ve kuru incir olarak iki ana gruba ayrılır. Renk ve tat bakımından ise siyah incir, koyu renkli, tatlı ve aromatiktir. Yeşil ve sarı incir, daha yumuşak, sulu ve hafif tatlıdır. Mor incir, siyah ve yeşil incir arasında bir lezzet dengesi sunar. Kuru incir, su oranı azaldığı için enerji ve mineral açısından daha zengindir, uzun süre saklanabilir. Besin değeri: incir oldukça zengin bir besin kaynağıdır ve içeriğinde şunlar bulunur. Vitaminler, A, C, E, K ve özellikle B grubu vitaminleri B bir, B iki, B altı. Mineraller, kalsiyum, magnezyum, fosfor, demir, potasyum, çinko, bakır, lif, sindirim sistemini düzenleyen bol miktarda lif. Doğal şekerler, glikoz ve fruktoz ile yüksek enerji sağlar. Antioksidanlar, polifenoller, flavonoidler ve antosiyaninler. İnsan sağlığına etkileri ve faydaları. bir. Sindirim sistemine faydalıdır. Lif açısından zengin olduğu için kabızlığı giderir ve bağırsak hareketlerini düzenler. iki. Kalp damar sağlığını korur. Potasyum ve magnezyum kalp ritmini dengeler ve yüksek tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. üç. Kemiklere destek olur. Kalsiyum ve fosfor kemiklerin güçlenmesini sağlar, osteoporoz riskini azaltır. dört. Bağışıklığı güçlendirir. Vitamin ve antioksidan içeriği sayesinde vücudu hastalıklara karşı korur. beş. Kan şekerini dengeler. Ölçülü tüketildiğinde kan şekeri seviyesini dengelemeye destek olur. Alt, cilt ve saç sağlığını destekler. Vitamin ve mineralleri ile cilde parlaklık, saçlara canlılık kazandırır. Yeni enerji verir. Doğal şekerleri sayesinde sporcular için mükemmel bir enerji kaynağıdır. Hangi hastalıklara iyi gelir? Kabızlık ve sindirim bozuklukları, hipertansiyon, yüksek tansiyon, kansızlık, osteoporoz, bağışıklık zayıflığı, cilt problemleri, sivilce kuruluk, kalp damar hastalıklarının önlenmesi. Zararları ve dikkat edilmesi gerekenler. Aşırı tüketim. Çok incir yemek ishal, mide şişkinliği ve gaz yapabilir. Diyabet hastaları, incir şeker açısından zengin olduğu için kontrollü tüketmelidir. Alerji riski. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. İlaç etkileşimi, kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte fazla tüketmek riskli olabilir.
Sanayide kullanımı incir yalnızca meyve olarak değil, birçok endüstride de değerlendirilir. Gıda sanayisi, reçel, marmelat, tatlı, kek, bisküvi ve enerji barlarında. İçki üretimi, incir rakısı ve bazı şarap türlerinde. Kozmetik, incir özütü, cilt bakım ürünlerinde, kremlerde ve şampuanlarda. Eczacılık, kuru incir ve incir yaprağı, bazı doğal ilaçların ham maddesi olarak. Kullanım şekilleri. Taze incir, doğrudan yenebilir, salatalara ve tatlılara eklenebilir. İncir, enerji vermesi için atıştırmalık olarak süt veya kuru yemişlerle tüketilir. İncir çayı, yapraklarından yapılır, öksürük ve boğaz ağrılarına iyi gelir. Dengeli tüketim, günde iki üç adet taze incir veya iki adet kuru incir sağlık için yeterlidir. Sonuç, İncir hem besin değeri hem de sağlık faydalarıyla yüzyıllardır insan hayatında önemli bir yere sahiptir. Ancak her gıda gibi ölçülü tüketilmesi gerekir.